Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Clash of Clans'ta beraberiz. Burada direkt ee, şu an ikinci hesaptan kendime bağış atacağım arkadaşlar. Bu arada böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakalım. Davet gelmiş. Hemen buradan gerekli olan materyalleri attım arkadaşlar. Yine düzene koyuyorum. Şuradan da ödüllerimizi alalım arkadaşlar. bin, bir milyon tane verdi. iki bin doksan beş kupayız şu an burada. Şimdi arkadaşlar güzelcik atağımıza başlayabiliriz. Şey bu böyle arkadaşlar. Tip böyle orada tipimiz var. Burada da savaşımız var, klan savaşımız. İsteyen olursa klana gelebilir, Ölüdeniz klanına. Şimdi ben hemen bir tane düşman köyü bulup iyi ganimetli belediye binası on üç köyünü bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane köy buldum arkadaşlar. Öncelikle buradan yapmamız gereken şey üst taraftan buradan saldıracağımız için önce buraya bir tane, iki tane, üç tane yıldırım atıyoruz arkadaşlar. Sonra buraya şöyle üç tane istediklerimiz için iki tanesine üç tane yıldırım atıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bir tane daha yapacağım. Şöyle şuraya bir, iki ve üç. Evet. Gördüğünüz gibi amaç belediye binasını almak arkadaşlar. Şuraları attım temizlemesi için. Depoları da dışarı bırakmış kardeşimiz. Şöyle arkadaşlar ejderleri attım. Gördüğünüz gibi sonra balonları attım arkadaşlar yanlarına. Sonra buraya barbar kraliçe, okçu kraliçe, şampiyon attım arkadaşlar. Buraya da zeplin atmış bulunmaktayım. Şimdi şuraya bir öfke yapıştırıp, yapıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle bir öfke basıyorum. Tam o alanda şöyle bastım arkadaşlar. Aslında yanlış şeye bastım. Gerçekten de yanlış şeye bastım ya. Ama inşallah fullenebiliriz bu. Her an.
Zor bu arada. Çok şey yanlış yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi korucunun özelliğini erken bastık. Yanlış yanlış bastık. Hemen şampiyon özelliğine bastık. Çok kötü oldu bu olay. Ondan dolayı tabii ki de üç yıldız gelmeyecek. Çünkü fişek teklilerde çok başarılı. Ama orada Barba Kral da var. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. yüzde doksanda kaldı. Yanlış istatistikler yaptık. Ondan dolayı yenildik arkadaşlar. Ama yine de güzel bir iki yıldız. Bence. Gördüğünüz gibi güzel bir iki yıldız oldu diyebilirim. Şimdi ordu düzeni aynı arkadaşlar. Buradan ganimetlerimiz full. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.